Abi merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim abi. Sen... Anlayalım. Talat Alkan. Talat biraz sesi konuş abi. Talat Alkan. Alkan. Ne iş yaparsınız efendim? Valla abi çalışmıyor ben. Niye? Abi iş yok. Yaşımız geçti almadı iş işte. Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtı pıtı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir kırkı devirmişsin sen her türlü. abi doğrudur. Havada. Kaç? 45 var mı? E, 69 doğumlu abi. 69 doğumlusun. 70 desen. 30, 40, 41, 42. İyi neyse Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde. Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demir yollarına geçişiyorlar olarak 15 güne işe aldı da ondan sonra çıkarttılar adamı. Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır? Hay, 32 tane. 32 tane. Sayar mısınız efendim? Abi vallahi 20 sene de ayrılmışsınız. Bütün yok. Biz ee, Fatih Mehmet'ten ayrıldık. Fatih Mehmet'ten aldım. Oğlum ben sana sordum sen neyi söylesin kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç halife vardır? <laughs> Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç <laughs> halife vardı? <laughs> Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Ses olur musunuz? Ses olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır? Hazreti Ali, Hazreti Davut, Hazreti Bekir. daha var. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Hazreti Ömer, Ali. Ali. Kaç halifemiz var? Biraz sayma. Sayalım. Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali. <laughs> Hadi, otur. <laughs> Sen her <laughs> biraz açsın beni. Abi nefes kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele ben suyumu da vereyim suyumu içmeyesin bu tarafa verin. <laughs> Su içersin. Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı kimlerdir? Hazreti Davut, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali. Evet, ben kendimi boğacağım abi atma ya. Abi kendi atma. Dur. E daha atama daha. At. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer, Hazreti, Ömer Hazreti, Osman, Hazreti Osman, Hazreti, Ali. Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır efendim? Soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim? Hazreti Ali. Hazreti Osman, Hazreti Hazreti Ha Hazreti Ali. Hazreti Osman. Bir de Ebu Bekir. Bir tane eksik kaldı. Bir tane abi. Valla abi onu bilemedim Otobüs gidiyor ya sallayalım otobüs. Vay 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 vay. <laughs> Bir de Hazreti Davut abi. Hazreti Davut bizim Dört tane halifemiz var. Aturay süre Bayağı ol açtı değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım? Dört tane halifemiz var. Bir Hazreti Ebubekir. Bekir, hı hı. İki, Hazreti Ömer, üç Hazreti Osman, dört Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardır? Benim babam. Ha Hazreti Ebubekir. Bekir, ha Hazreti Osman, Hazreti Osman. Bir daha Ebu, Be Ebu, Be Ebu Bekir. Ebu Bekir. Sen Hadi Davut mu abi? Ya sen Davut diye bir akraba mı var? Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha. Hazreti Ebu Bekir. Hı -hı. Hazreti, Ömer, Hazreti Ömer. Hazreti Osman. He. Hazreti Ali. Hazreti Ali abi. Hazreti Ömer. Hazreti Hazreti Ebu Bekir. Evet bir tane daha. Hazreti evet. Ömer. <laughs> Ömer iki defa <daha> söyledim ama. <laughs> Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali'yi söyledim. Bunlar doğru. Doğru. Bir de. Ya siz ne zaman doğdunuz? Hı. Ne zaman geldiniz? siz? edin. Merak edin. Hadi vallahi unuttum ya. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer. Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, <gülüyor> Hazreti... <gülüyor> Hazreti... Hazreti... <gülüyor> Ömer. <gülüyor> <Onu söyledim ya. gülüyor> Hazreti... Ömer... Onu söyledin mi ya? Hazreti Ebu Bekir... <laughs> Bir. Bir. Hazreti İsa... Hazreti İsa... O nerede aklına geldi? <laughs> Sana camlı köşk abizeden bir avize vereyim. Ha, tamam kurban. Teşekkür Bu şey Çocuk İslam'ın karşısında. Evet, Gitme dur, dur dur. Dur nereye gidesin dur. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar <laughs> ettin sen beni. <laughs> Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer. Hazreti Osman, Hazreti, Hazreti Ali. Hadi söyle ben gidelim kurbanlara mebeyden. Ben hastaneye gidelim biraz yatam. Ne <laughs> <Değil> mi abi? <adam? gülüyor> Hazreti Ali, <Evet>. Hazreti Bekir. <laughs> valla abi. 84'ten beri valla ayrılmışım. Vallahi ben söyleyeyim o Gel, gel abi <gülüyor> <gülüyor> Efendim koluma gir. Efendim program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Şey, e, kamerada sevgili Abdurrahim kardeşim. <laughs> asistan sevgili Bekçi şey, neydi Bekir miydi ismin? Efendim? Oğuz. Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman. Hazreti Osman. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer. Hazreti Ali. Hazreti Ali. Say abi şimdi. Hazreti Ömer. Hazreti... <laughs> Hazreti... Hazreti İsa. <laughs> İsa yok abi. Bu normal. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ömer, Ebu Osman, Ali. Ali. Selam. Şey Ali. Hazret Ömer. Ee, Hazret Ali. <laughs> Efendim bir kazan bugün de sona eriyor. Başka programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazret Ali. Ali. <laughs> Hazreti Hazret Hazreti Ali, Hazret Hazreti İsa. <laughs> Abi vallahi 20 sene daha. Ben öldür ha. ben öldür. <laughs> evet. Efendim Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.